Merhaba arkadaşlar. Bugün Eymen'in gününde video çekeceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün Boom Beach Frontlines oynuyoruz. Önceki videoda çok sesim çıkmamış ama bugün oyunun sesini kıstım, yani böyle sesi kıstım. Ee, arkadaşlar ee, şimdi <clears throat> beş yükseltme varmış. Ben arkadaşlar bugün boom topunu çıkarttım. Arkadaşlar ben bu ağır silahlı istiyorum. Kalkan varmış falan. Tank istiyorum. Bir de dört çarpı dört istiyorum. Arkadaşlar şimdi bunları şeyde açarız. Dur yanlışlıkla bastım. Ee, bunları arkadaşlar diğer videoda açarız yani. Yani diğer video herhalde bilmiyorum. Yani ne zaman açacağım bilmiyorum. Bu şeyi de açarız bence arkadaşlar. Hani şu ağır silahların yeri açılacak ya, o zaman o da çıkmaya başlayacak. O zaman açarız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün altı yüz kupa olmak istiyorum. Yeni operasyon. Sortumları. Tamam. Video en az bir on dakika olsun. on bir on iki. Arkadaşlar. Birazdan size oyunun sesini dinletirim isterseniz. Boom topu, kalkan yok bende. Tamam. Şimdi ben lazer koruyucu çok seviyorum. Bu arada Zuko'yu açtım. Arkadaşlar B'ye gidiyorum. Bağlantı zayıf diyor. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şu öldürdük bunu. Kaçın kaçın kaçın. Arkadaşlar arabalar yani şey e, sıhhiyeciler var ya, şifacılar. Onlar şeye basamıyor. Arabaya cam basmıyor. Yani cam basamıyorlar. Ben keskin nişancı alayım. Şimdi buradan mega yaratığı alalım. Mega yaratık çok güzel. Lan! Yeniliyoruz. Arkadaşlar. Direkt yenilmeyiz. Hayır. Hayır. Ya arkadaşlar. Arkadaş bekleyin. Arkadaşlar bekleyin, ben bir gidip geleceğim şimdi. Arkadaşlar geldim. Şimdi yenildik arkadaşlar ya. Yine kutu falan geldim mi bakayım. Hayır. Arkadaşlar ben bu sezon fuller miyim? Bakayım. Lazerli korucu hızlı seçim sandığı. Tamam. Ne arkadaşlar? Neyse. Arkadaşlar şimdi hemen başlayalım altı yüz kupa olma hedefiyle. Ee, arkadaşlar üç dakika olmuş videoya.
Şimdiki makineli tüfek, bom topu, yardak, şarj, şifa, mini kule, zırhlar, mega yaratık. Tamam. Lazerli koruyucu. Mega yaratık alalım. Ya da açmayalım ya.
Eymen öğrenci belgeni al, tamam mı?
Ee, arkadaşlar.
Pardon.
Şunu öldüre öldürelim. Biz öleceğiz.
Yok.
Çevre felaketi on saniye içinde. Ne ki? Ya hortum falan gelecek herhalde. Çünkü hortum gelecek diyordu ya, şeyde vardı ya. Yeni operasyon diyordu ya orada. Anam. Dur ben de lazerli koruyucu alayım, öleyim. Şimdi. Arkadaşlar ben susayım, siz oyunun sesini dinleyin isterseniz.
B neutralized.
Tamam. Arkadaşlar ee, şimdi geldim. Yani sesi açtım artık arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Alalım hadi alalım alalım alalım. yirmi dört saniye kaldı. Evet, maç bizde, maç bizde. Keşke önceki maçı yenilmeseydik ya. Tamam aldık. Zafere. dokuz yedi. Tamam bizde. Evet bizde. Aynen zafer. Kaçıncı olmuş hasarda? Bin, yani altıncı olmuşuz. Birinciye birinci çok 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 bulmuş. dört yüz yirmi iki X P geldi. Tamam. Şimdi ee, bakalım olduk mu taş? İnşallah olmuşuzdur. Olmamışız. yedi kaldı. Arkadaşlar şimdi ücretsiz sandık açalım. Gelmiş. Arkadaşlar tamam. Kaç istiyor? yedi. Tamam. Ee, bunu, bunu yükseltebiliriz. Tamam arkadaşlar. Şimdi dokuz dakika olmuş. Bir daha kazanırsak altı yüz kupa, yani altı yüz madalya oluyoruz.
Tamam. Bir kalkan ışık değil. Neyse arkadaşlar alamadık mı? Ya geçti direkt de yoksa alırdım. Neyse. Konumuza dönelim. Amacımız kazanmak arkadaşlar. on saniye içinde çevre felaket diyor arkadaşlar. Hemen şunu alalım. yirmi dört şeyimiz oldu şu paradan. Para oldu yani. Şimdi ikisi kısıldı değil mi? Tamam. Aa, yeniyoruz. Yeniyoruz. Tamam. Aa, bu kötü oldu işte. Şu lazerli koruyucu öldürelim. Ya aa gitti elden işte ya. Bu çok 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 kötü oldu. Neyse arkadaşlar. Hallederiz. Bence o iş bizde. Az canım kaldı. Ya bir canı var Tarzan'ın ya. Tarzı alalım arkadaşlar. Alırız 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 alırız. Tamam. Alıyoruz şu anda. Alıyoruz. Alıyoruz. Öldürün şu ağır silahlıyı. Tamam tamam tamam. Hadi. Az kaldı. Ama bu kötü oldu işte ya. Hemen koşalım. Yani gidelim. Aa, hortum geldi oraya. Çok çok güzel oldu. on iki dakika olmuş. Savunalım, savunalım şurayı. Şu mega yaratığı öldürdük. Şu toksikoyu da öldürelim. Ya dur, başka şeylerin nişan alıyor ya. Öldür şu otur papı. Hemen şunu öldürelim şu adamı. Hadi. Bir şey olsun şifacı. Ya arkadaşlar maç yüzde yüz bizde. Bence bu bir mini kule almamız lazım.
Arkadaşlar dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve ve altı yüz kupa yüz. Arkadaşlar şimdi on sekiz madalya geldi. Aa, tamam. Arkadaşlar şarja geldim de. Ee, şimdi bakalım bakalım. Taş ligi olduk. Taş ligi, taş ligi, taş ligi. Video kaç dakika olmuş? on üç. Yani on üç, on üç dakika olmuş. on dört level olduk. Bir tane daha sandık gelmiş. Bakalım. Büyük sandık ve boom sandığı gelmiş. Tamam. Burada kimler var? Evet, tamam. on bir diyor. Arkadaşlar görev tamamlamışız. Açalım. yüz doksan iki şey geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altı yüz madalya olduk. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.